Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün Sunay Akın'ın daha önce bahsettiğim Bir Çift Ayakkabı kitabından en sondaki kitap Ölüm ve Ayakkabı bölümünden bir kısa paragraf okumak istiyorum. Küçük bir bölüm daha doğrusu. Kitap Ölüm ve Ayakkabı. Saraybosna'nın bombalandığı, Sırp nişancıların evlerinde tuvaletlerini yapan çocukları bile acımasızca öldürdüğü 1990'lı yıllarda bu üç sözcüğün geçtiği bir öykü efsane gibi yayılarak insanlık direnişinin sembolü olur. Soğuk bir kış gününde Saraybosna'ya kar beyazı, yanan binalardan yükselen kara duman ve kan rengi hakimdir. Ekmek ve yemek kuyruklarının önünde battaniyelere sarılmış, çoğu hasta bir yığın insan görürüz. Saraybosnalıların birbirleriyle haberleştiği ve sohbet ettiği tek yer bu kuyruklardır. Sıranın kendilerine gelmesini beklerken konuşan insanlar arasında bir grup, şair olan arkadaşlarını günlerdir görmediklerinden, ekmek ve yemek almak için gelmediğinden yakınır. Ertesi günde arkadaşlarını göremeyince yolda keskin Sırp nişancılar tarafından öldürülmeyi göze alarak evine gitmeye karar verirler. Saraybosna sokaklarında ölümle köşe kapmaca oynayarak şair arkadaşlarının evine ulaşmayı zor da olsa başarırlar. Binanın dış cephesi atılan kurşunlarla delik deşiktir. Şairin kapısını uzun uzun çalarlar ama açan olmaz. Kapıyı kırmaya karar vererek hep birlikte omuzlarıyla yüklenirler. Arkadaşları kapının neden açılmadığını öğrenir. Şair donarak ölmüştür. Şairin önünde bir kül yığını vardır. Isınmak için evde bulduğu pek çok eşyayı yakmıştır. Birden ayaklarının çıplak olduğunu görürler. Külü karıştırınca da yarısı yanmış bir ayakkabı tabanı bulurlar. O an hepsinin bakışı odanın tüm duvarını kaplayan kütüphaneye yönelir. Kütüphanedeki tüm kitaplar yerinde durmaktadır. Rafların hiçbirinde bir tek kitap alındığında bir çocuğun çekilen ön dişinin boşluğu gibi duran karartı yoktur. Şair ayakkabıları yakmış ama bir kitabını bile ateşe atmaya kıyamamıştır. Okumaya değer kitap. Tavsiye ederim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'ta kalın.